Beyler. Toplan, toplan, toplan. Hadi, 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 hadi. Kendine gel abi. Yürüyün, gazanız mübarek olsun koçlarım. Aa!
Bir Bengay söyleyin.
Hüseyin abi bengaya gerek yok. Konsantre.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakayım? <laughs> Arkadaşlar tatilde olduğum için arkadaşlar uzun süredir video atamıyorum, kusura bakmayın ha. Tatile gittik arkadaşlar. Gittiğim yerde ne elektrik var ne su var, dağın başında kaldık arkadaşlar ya. Aya kontrol ediyorum sizi, işte beğeni de atmıyorsunuz ha. Kızıyorum size. Arkadaşlar ayağımın tozuyla gelir gelmez birkaç tane maç yaptım arkadaşlar gruptan çıkmak için. Fakat arkadaşlar o kadar aksilik oldu ki bak en son oynadığım 4 maçın arkadaşlar ikisini 3-0 3-0 kaybettim. İnanılmaz bir şey değil mi arkadaşlar? Bu da var ya ne oldu? İnternet koptu. Diğer maçta gene internet koptu. En son oynadığım maçta 0-0 kaldığım maçta arkadaşlar hakkımla oynadım ama kazanamadım arkadaşlar. Şimdi bakalım bu gruptan çıkmam için arkadaşlar son 4 maçım var arkadaşlar. 4 puanım var. 6 puan yapmam lazım. Sizce yapabilir miyim? Yapabilirsiniz yani aşağı yorum yapabilirim. <laughs> Hadi bakayım gidelim. Hadi hadi hadi. Çıkın bakayım rakipler. Korkmayın korkmayın. Örümcek bebek sizin hepinizi tokatlayacak. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen lütfen, bak sizi çok seviyorum. Like atın, like like. Like atın, yorum yapın arkadaşlar. Yorum yapın, kalp atın bana, ben de size kalp atacağım. Unutmayın. Örümcek bebek sizi çok seviyor. Aa, rakip bulundu. <laughs> Yakaladım seni. Gel bakalım. Ana, Roma ile oynayacağız arkadaşlar. Roma'yı var ya tekme tokat şimdi sahaya gömeceğim arkadaşlar. Hazır mısınız?
Well, little question that this is
Evet arkadaşlar, şu stadın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tıklım tıklım dolu. Sanki 1 milyon insan var arkadaşlar. 1 milyon insan toplanmış. Mükemmel karşılaşma izlemek için her şey hazır arkadaşlar. Sağ yeşil futbolcular canlı. Evet, hakem düdüğü çaldı. Martin başlama vuruşunu yaptı. <laughs> Biz de baskı yapalım bakalım. Evet Modric. Al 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 al. Al oğlum, çok güzel.
Besiktas
Evet, koş koş koş.
here.
Allah'ım yarabbim.
Terrific support and
Çok kötü, çok kötü geldi. Oo, offside. <laughs> Çok iyi ya.
yes, it is.
Yoksa var ya, golü yiyecektik ya. Golü yiyecektik ya. Bekleme yapma, bekleme yapma. Hadi vur oğlum, vur oğlum. Kurtuğa, aferin. Ah, vur kafayı. Sakin. Evet, boşa salladı Martinez ya.
Roma about and they can go again.
Allah'ım ya yaptım ya.
And we're not going to go share the cake just now.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar unutmuşum ha. Al oğlum al.
This is promising.
Hep adamlara gidiyor ya bu top.
Just a bit on the firm side.
Faul faul hakem faul.
Does look a foul. Referee's given a free kick.
Hakem uyuma. Hakem uyuma. Koş oğlum koş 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 koş. Alırsın.
Just lacking in accuracy.
<laughs> Pellegrini uyuyorsun orada, uyuyorsun.
Trippier.
Oğlum koşun lan. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Oy kaleci çıkma, çıkma.
He there's the
Allah'ım ya Rabbim ya. Yedim gole bak ya. Kaleci çıkıyor ya, kaleci çıkıyor arkadaşlar ya.
You won't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
Kaleci çıktı ya. Nasıl da seviniyorlar ya. Beni sinir ediyorlar var ya. Beni sinir ediyorlar. Şunlardaki sevince bak ya. Şunlardaki sevince bak.
The outcome utterly inevitable.
Bak, bak. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya.
Christened enough.
Nasıl kaçırırsın onu Gnabry? Nasıl kaçırırsın onu?
Gnabry, he's given a fair old crack and he'll be encouraged to step up again.
Allah'ım ya. Geç kalıyorsun ya. Geç kalıyorsun. Biz var ya, biz kendi kendimize yeniliyoruz ya.
Ronaldo taken in a wide position.
Ah ya, ah ya.
Play.
Yanlış tuşa bastım arkadaşlar ya.
And it's Son Heung-min. Bit of a communication breakdown now, it seems.
Ya arkadaşım adamın tam kafasına atıyorsun ya. Adam hiç zahmet etmiyor. Olduğu yeri top alıyor ya.
Out to the left it goes.
Ronaldo'ya bak ya.
Not enough accuracy on that pass. Chance to break. Pellegrini.
Çok iyi ya. Hadi Gnabry yavrum hadi. Ha, kaleci atıyorsun ya.
That pass about.
Pas vereceksin dostum orada, pas vereceksin.
Messi.
Ah. Offside'a düşürdüm. <laughs> Offside'a düşürdüm, offside'a. Of ya, bu maç almam lazımdı ya. Bu maç almam lazımdı ya.
And it's Gnabry. Excellent challenge there, uncompromising.
Gnabry o hareketi yapsaydın zaten.
But they've got it again. Driving on and making good progress. Good spot, he's seen the run, and he's onside.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsun değil mi? Kendi kalesine attı. Ya dostum ne haber?
Terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute to a loss of
İşte böyle aklınızı alırım, aklınızı. Aklınızı alırım size. <laughs> Baskıya dayanamadılar, gördünüz mü arkadaşlar? Sağ kanattan iyi geldik ya. Yeter yeter, bu kadar gol sevinci yeter.
Bas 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 bas.
It has certainly made things interesting.
Çak ki. Ah, git git git. Çok güzel. Git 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 git.
It's hard to come by in these games, so just one mistake could be all it takes.
Ah ya, nasıl oldu? Nasıl kaçırırım onu ya? Nasıl kaçırırım onu ya?
Oh, he's been that.
Nasıl kaçırırım onu ya?
He evidently loves the contest. Fabinho cuts out the pass.
Ya. Adam. Oğlum kapat kapat kapat, yaptırma yaptırma, orta yaptırma.
Chiesa gets away from his opponents. Towering header! No messing about, just bludgeoned away.
Ucuz kurtulduk. Vallahi ucuz kurtulduk ya. Atamayı atacaklardı, gördünüz mü? Ya abi niye adamın kucağına top atıyorsun ya?
And it's Messi. The pressing's intense, and it's paid off. Pellegrini proving a very adept defender. It was a good tackle too.
He's dealt with that very well, Peter. It's a real show of discipline.
Yavaş oğlum, yavaş ya.
Chance to
Ne yavaş ya. Artiste bak ya. Sen kimsin oğlum ya?
it's rather wayward.
Sen kimsin ya, orada bize gol atacaksın ya?
Roma certainly look a very capable counter-attacking team. They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
De Bruyne.
Ya abi lütfen Allah'ını severseniz ya, şu adamların ayağına top atıyorsunuz ya.
Messi. The pass wasn't good enough there, and he knows it.
Bak.
Doesn't get the pass he's looking for. Now looking to orchestrate a counter.
Vurdurma.
The ball's run loose, and the follow-up. Now, who's going to be first to this? Danger averted for now.
Çevir. Uzaklaştır, uzaklaştır.
Christensen gets good distance on it. Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Ya abi adam.
Now it's Cristiano Ronaldo. Massive leap!
<laughs> Tam atağa giderken var ya, ilk yarıyı bitirdi hakem.
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
Aferin sana ya, aferin sana, aferin. Bakalım ikinci yarı ne olacak arkadaşlar, çok sabırsızlıkla bekliyorum. Bak şimdi arkadaşlar bir taktik uygulayacağım.
Besiktas the second half.
Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Hadi. Ah ya, ah ya, ah ya, nasıl kaçırdım ya. İki defa kaleciyle karşı karşıya kaldım.
That's a
Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A+ grade.
Gol atamadım ya. Şu anda var ya maç en azından 4-1 olacaktı ya. Of ya. Nasıl kaçırıyorsun abi ya? Nasıl kaçırıyorsun ya? Lütfen ya. Bir de seviniyor ya, şuna bak ya. Sana göstereceğim, sana göstereceğim.
Have their second corner now.
Sana göstereceğim.
Looks to clip it forward. Roma can start a counter here.
<laughs> Çay demle çay.
A great strength to see him doing something and it should send a strength and courage to every one of his teammates from here.
Çay demle arkadaşım çay. <laughs> Ya dostum görüyor musun? Böyle kale direklerini tokmeler, tekmelersin, tokatlarsın.
Well, that always looked the likely outcome.
Yavrum benim. Şu gole bak ya.
Well, it doesn't have to look spectacular. Why complicate simplicity?
Evet. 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 Evet.
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
He's got space in the area. Chance to shoot.
Hadi. Ya Allah ya. Allah'ım ya. Nasıl kaçırdım bu golü ya? Nasıl kaçırdım ya?
Just needed better contact.
Nasıl kaçırdım ya? Yapış yapış yapış, vurdurma, çok iyi.
Some good work on the right flank here.
Tamam tamam, acele etme, acele etme. Acele etme. Korkunç öyle. Yürü. Ah be.
And that's a throw-in.
Favour.
He could be in here.
Ah ya. Elim terledi ya.
There's a beautiful simplicity about this contest.
Elim terledi. Kaydı ya.
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Alırsın oğlum.
He's left his man.
Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Yürü yürü yürü, bekleme.
Crowd appreciates good football all round there. And that's been won straight back. Cristiano Ronaldo. Defence has got rid of that.
Koş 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 koş.
And it's played forward.
Sakın sakın. Çok iyi ya.
That's what has to be done now, no question about it.
Çok uzaklaştın. Aferin.
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
Dön geri, dön geri.
Well, the question now is whether they can sustain it.
Sakın vurdurma.
Looks for the finish.
Çok iyi. <laughs>
Lacking in accuracy.
It was very much worth a try, and I've seen worse. That should tee him up nicely for his next.
Trippier spots it and intercepts.
Oo.
Passing is crisp and sharp. Played into the middle.
Vurdurma.
That's good defending, very good defending.
Çok iyi. Çok iyi.
And he's there to get it away. And it's Trippier. And the defence And get it clear. Could be danger here.
Ah ya, geçemiyorum şu adamı ya. Şu adamı bir geçelim var ya.
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
Çok iyi.
Oh, he's put a shade too much on that. Drive. He's had a shot!
Uuu, şuna bak ya.
It's gone loose. Who's going to get there?
Arkadaşlar oyuncu değiştirmem lazım.
Keep calm and carry on.
Çok iyi.
That's the word in a nutshell.
Hadi. <laughs> Hadi geliyorum. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya.
And that would have been game, set and match.
Allah kahretmesin ya.
Oh, and a real chance to pile on the pressure, and he'll be desperate to get another.
Of ya. Dur şimdi oyuncu değiştireceğim arkadaşlar. Dur. Bakın kimler alıyorum kimler bak. Bak şimdi. Neymar alıyorum arkadaşlar. Pellegrini'yi çıkartıyorum. Haaland alıyorum arkadaşlar. Griezmann'ı çıkartıyorum. Pedri'yi alıyorum arkadaşlar. Aa, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Neyse. Hadi öyle olsun. Yanlış yaptım ama yapacak bir şey yok. Mbappe'yi buraya alıyorum arkadaşlar. Gnabry'nin yerine de arkadaşlar şey almam lazım. Rafinha'yı almam lazım. Yapacak bir şey yok. Böyle bir hata yaptık. Tamam, hazır mıyız? Oh ya, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ya, bu maç alırsam gruptan çıkıyorum arkadaşlar.
Besiktas have turned to their bench, and we're going to have a substitution.
Well, there is that saying, Peter, that if it isn't broke, don't try and fix it. But I suppose you don't want to risk anything in a game like this.
Ya Haaland daha yeni girdi.
And that's a promising move.
Aha, sakın sakın sakın.
Oh, what a pass!
Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Gol yedim ya. Gol yedim ya.
Well, this is a real show of character.
Sinirden patlayacağım ya.
Rather than let their heads drop, they stood proud and fought hard.
Sinirden patlayacağım ya.
Oh, no.
Bu golü kaçır ya. Nasıl gol kaçıyor ya? Böyle gol mü kaçar? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Mbappe has delivered a really costly miss.
Böyle gol mü kaçar ya?
It could have been their last chance to win it.
Delireceğim ya. Arkadaşlar 0-0 beraber kalmaktansa yenilmeyi tercih ederim yani. O kadar, o derece yani. O derece yani. O derece.
Now a chance for one last fling.
Hadi kardeşim hadi ya. Maç bitmek üzere ya.
Now it's Chiesa. Gavi. Oh, this is a terrific run.
Ya abi adamın ayağını atıyorsun ya. Aptal herif ya.
Trippier.
João Cancelo does really well to win the ball there. A real chance to break. Rafinha, that is a brilliant interception.
Ben bu maçı kaybetmeyi hak ettim işte bile. Hak ettim arkadaşlar ya.
And the referee brings it to a close.
Kaç tane maç esnasında %100'lük pozisyonu kaçırdım ya.
So it's ended in a draw, graft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
Of ya.
An intriguing contest to end in a result which at least partly satisfies all.
Kafayı yiyeceğim ya. Ben bu futbolculara ne yapacağım ya? Bıktım ya. Arkadaşlar.
So what do you take away from it all, Jim?
Bıktım ya. Gerçekten bıktım ya.
It was a very good game, played in the right spirit with a friendly atmosphere.
Şuna bak ya. 2-2 ya. 2-2 ya. Elimdeki öyle 5-0'lık maçı verdim ya. 5-0'lık maçı verdim ya. 5-0'lık maçı verdim. Al. Puan 5. Son 3 maç arkadaşlar. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maça. Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Çok sinirliyim. Belki like'larınız ve yorumlarınız bu sinirimi düzeltir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.